Sanırım 3. çekilişimiz ve bunun sonuçlarını açıklamak için bu videonun kaydını şu anda yapıyorum. Instagram'dan bir çekiliş postu yayınlamıştım ve burada şu anda 143 tane yorum olduğunu görüyorsunuz. Bu yorumlardan uygun şekilde katılım koşullarını gerçekleştiren arkadaşlardan bir kişiye bizim yapmış olduğumuz versiyon 2.1 yer kontrol istasyonu kartımızdan ve bir kişiye de Raspberry Pi Pico geliştirme kartından hediye edeceğiz. Çekilişi her zaman yaptığımız gibi buradaki Instagram çekiliş sitesinden yapacağız. Şimdi ben hemen burada çekiliş yap diyeyim. Beraber sizinle ayarlamalarını yapalım. Şuradan Instagram gönderimizin linkini buradan hemen kopyalıyorum. Çekiliş adı Yerkis artı. Herkes bir defa katılabilsin seçtim. Sadece yani bir kişinin bir yorumu sayılacak. İki kazananımız olacak. Onu hemen şöyle yapacağız. İlk çıkan, yani birinci kazanan kişi bizim yer kontrol istasyonumuzu kazanmış olacak. İkinci kazanan kişi de Raspberry Pi Pico'nun sahibi olmuş olacak. Yedek olarak da iki kişi seçelim. Gene aynı mantıkta yedeklerimiz de olacak. İki kişi etiketlemenizi istiyorduk. Şu süreyi 5 saniye yapalım. Beni takip etmesini aynı zamanda istiyordum. Bunun dışında YouTube'da bu videomuzun altına da Instagram kullanıcı isimlerini yazmalarını istemiştim. Hemen şurada zaten katılan arkadaşları görüyorsunuz. Buradan da kontrolünü yapacağız. Şimdi hemen çekiliş sisteme tekrardan dönüyorum. Çekilişi başlat diyeceğim ve gönderimiz hazır. Çekilişi başlatalım. Böyle çekilişleri ben mümkün olduğunca kullanacak arkadaşların kazanmasını istiyorum. Çünkü bu tür ürünler her zaman bulunamıyor, her zaman tedarik edilemiyor. Raspberry Pi bulunabilir ama özellikle kontrol kartımız bizim kendi tasarladığımız kart. Piyasada başka bir örneği olmadığı için parasını vererek bile sahip olamayacağınız türden bir şey. İnşallah bizi sıkı takip eden ve bu şekilde projeler yapmak isteyen bir arkadaşa çıkar. Evet, bunu ilk defa gördüm. Sayaç bekleniyormuş. 5'ten geriye sayacak ve talihli arkadaşımız belli olacak. Evet, birinci asil kazanan arkadaşımız Burcu Dalkılınç bizim Yerkis kontrol istasyonumuzun kartını kazandı. Hemen bir takipçi kontrolünü de yapalım. Evet, birazdan YouTube'daki yorumuna da bakacağız. İkinci kazanan arkadaşımız Furkan Efe Çopurkaya. Hemen onu da takipçi kontrolünü yapalım. Furkan da bizim Raspberry Pi Pico kartımızı kazandı. Yedeklere bakacak olursak birinci yedek, yani Yerkis kontrol istasyonumuzu kazanan arkadaşa ulaşamazsak ikinci yedek olarak ulaşacağımız kişi Altın Kaynak Murat ismindeki arkadaşımız. Hemen onu da takipçi kontrolünü yapalım.
Raspberry Pi Pico için yedek arkadaşımız da Serhat Mutiu adındaki arkadaşımız. X'te takipte ediyormuş bizi. Şimdi ben hemen, çok fazla yorum var YouTube videosunun altında. Yorumu bulduğumda sizinle de onu göstereceğim. Arkadaşların yorum kontrolünü de yapayım. Videoya devam edelim. Evet, birinci kazanan arkadaşımız Burcu Dalkılınc'ın burada yorumunu buldum. Ancak Furkan'ın yorumunu bulamadım. Bir kez daha, bir tur daha bakacağım. Olmazsa direkt yedek arkadaşın kontrollerini yapacağım. Evet, bir kez daha baktım ama Furkan'ın yorumunu göremedim. Şimdi kendisine Instagram'dan ulaşacağım. Eğer yorum yazdım ben derse, belki unutmuş da olabilir YouTube tarafına yorum yazmayı. Eğer unuttuysa, yazmadıysa maalesef katılımı geçersiz olacak ve yedek arkadaşa devredecek. Yedekte Serhat, hemen onun yorumunu da buradan kontrol edeceğim şimdi. Evet, Serhat'ın yorumu da burada. Kendisi de yorumunu yazmış. Bu yüzden ikinci ürünü, yani Raspberry Pi'yi kazanan arkadaşımız yedeğe devrediyor ve Serhat kazanan oluyor. Şimdi iki kazanan kişiye de ulaşacağım. Onların bilgilerini alıp onlara pazartesi kargolamasını yapacağım. Videomuz bu kadardı. Çekilişi kazanan arkadaşlara ulaşıp ulaşamadığımı açıklamalar kısmında yazıyor olacağım zaten. Bu kanalda yapmış olduğumuz içerikleri beğeniyorsanız kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.